Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu, halkın içinde olmaya devam ediyor. Başkan Dutlulu, CHP Akhisar İlçe Başkanı Hayriye Hacet ve ilçe yönetimi ile birlikte Merkez Çarşı'da bulunan esnaflara ziyaret gerçekleştirdi. Ziyaretlerde Akhisar Belediye Başkan Yardımcıları Ahmet Tınazlı ve Ekrem Kayserili de heyete eşlik etti. Sırasıyla Tahir Ün Caddesi, Hergelen Meydanı ve Tekstilciler Caddesi'ni ziyaret eden Başkan Dutlulu, vatandaşlar ile esnafların talep ve önerilerini dinleyerek, yerel işletmelerin ihtiyaçlarına kulak verdi. Samimi bir atmosferde geçen ziyaretlerde Başkan Dutlulu, esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek talep ve önerilerini dinledi. Ziyaretler sonunda geçtiğimiz günlerde araçları kaza yaparak yaralanan ve tedavisi evinde süren Akhisar Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı personeli de evinde ziyaret eden Başkan Dutlulu, personele ve ailesine geçmiş olsun dileklerinde bulundu. Sonrasında bir açıklama yapan Başkan Dutlulu, halkın içinde esnaflarımızla birebir görüşmeyi sürdürdüklerini belirterek, Akhisar'ımızın dört bir yanında vatandaşlarımızı dinlemeye, sorunlara yerinde çözüm getirmeye devam ediyoruz. Her fırsatta halkımız ile bir araya gelerek, onların önerilerini dinliyoruz. Güzel yorumlarınız ve destekleriniz bize her zaman güç veriyor. Halkımızın duaları ve destekleri arkamızda olduğu sürece şehrimize en güzel hizmetleri yapmak için daha çok çalışacağız, ifadelerini kullandı. Belediye hizmetlerinden memnuniyetlerini ifade eden vatandaşlar Başkan Dutlulu ile hatıra fotoğrafı çekilmeyi de ihmal etmedi.